Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la telefonda görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan mevkidaşına Mescid-i Aksa'da yaşanan gerilimlere daha fazla izin verilmemesi gerektiğini söyledi. Mescid-i Aksa yeniden baskınların hedefi oldu. Aşırı sağcı Yahudi yerleşimciler Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. İsrail polisi aşırı sağcı Yahudi yerleşimcilerin baskınına eşlik etti. İsrail polisi baskın sürecinde Yahudi yerleşimcileri korumaya alırken Kıble Mescidi etrafında konuşlanmaya başladı. Bu sırada içeride bulunan Filistinlilerin dışarıya çıkmasına müsaade edilmedi. Polis yoğun güvenlik önlemleri altında Yahudi yerleşimcileri Mescid-i Aksa'ya almaya başladı. İsrail polisinin iki gece üst üste Mescid-i Aksa'daki Müslümanlara orantısız güç kullanarak ses bombası, kauçuk kaplı mermi ve coplarla müdahale etmesi işgal altındaki Doğu Kudüs'te gerilimi tırmandırmıştı. Bölgede tansiyon yüksekken Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'la telefon görüşmesi yaptı. Görüşmede İsrail güvenlik güçlerinin Mescid-i Aksa'ya yönelik baskını ele alındı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede yaşananların Müslümanlar kadar tüm insanlığın vicdanını yaraladığını belirterek Mescid-i Aksa'nın statü ve maneviyatına yönelik tahrik ve tehditler karşısında sessiz kalmalarının mümkün olmadığını vurguladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan gerilimin daha da artmasına izin verilmemesi gerektiğini ifade ederek radikal Yahudi grupların Mescid-i Aksa'ya yönelik baskın çağrılarının tepkileri ve endişeleri arttırdığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle 11 Nisan'da başlayacak itikaf döneminde Müslümanların ibadetlerini sorunsuz yerine getirebilmeleri için gerekli tedbirlerin alınmasının önemine işaret etti. Her Ramazan ayında tekrarlanan bu olayların bölgenin kaderi haline gelmesinin önünü almak gerektiğini ifade eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, sorunun kaynağına inilmesi, adil ve kalıcı barışı tesis etme yönünde adım atılması amacıyla üzerlerine düşeni yapmaya hazır olduklarını dile getirdi.